Direnişimizin bugün elli dördüncü günündeyiz. elli dört günden beri mücadelemiz devam etmekte. Yıllardan beri Özbey ailesinin buradaki Ermenek'teki maden işçisinin hakları ve iş sağlığı iş güvencesiyle herhangi bir adım atılmadı. Yıllardan beri söylediği paramız yok, maaşlarınızı ödemiyoruz, tazminatınızı ödemiyoruz gibi birçok açıklamalar yaptı. Bir nolu Cennet Ocağı'nda ve Seba Madencilik'te ve Turap ve Özkar'da maden işçisi arkadaşlarımızın e, hala da maaşları yatmamış halde bekliyoruz. Ama Öz, e, Seba ve Bir nolu Cennet'teki arkadaşlarımızın maaşlarını yatırdık diye akşam açıklama yaptı. Ama maaşları hala da yatmadı. Dün toplantı yapıldı. Daha dün toplantı bitmeden on beş tane arkadaşımızın maaşını daha toplantı kapısından çıkmadan yatırıldı. Yıllardan beri bu Özbey ailesi bizim paramız yok diyordu ama defalarca parası olmadığı halde bu paraları nereden çıkarıyor? Artık oyuna gerek yok. Biz size defalarca ifade ettik. Bizim hakkımız sadece iş sağlığı iş güvencesinin alınsın, alacak olacaklarımız ücretler ödensin ve ocaklar açılsın diye size defalarca uyardık. Bugün bize verilen sözün artık günü doluyor. Bugünün artık bu sonuç bağlansın. Biz de evlerimize dönmek istiyoruz.